Merhabalar, hayırlı pazarlar. Bugünkü montajımız Mehmet Bey'in Bursa'dan doksan model Suziki Carry bir aracı var. Ee, küçük bir araç. Buna bir çekyat çalışması istedi bizden. Mehmet Bey gezmeyi seviyor. Araçta üç kişilik olarak yaptık buna. üç tane emniyet kemeri, yüz yirmi santim eninde, yüz seksen beş boyunda bir koltuk olarak çift kapılı bir aracımız. Şöyle bir arka görüntümüz. Burada yatak haricinde valiz eşya koyabileceği bir yer. Burada bagaj alanımız çıkıyor. Kullanabileceğimiz otuz santim yüksekliğimiz var. kırk beş oturum. Bir açılım yapalım Mehmet Bey. Şuradan gelebilirsin Mehmet Bey. Şu taraftan kapıdan. Şimdi bu yine alt bagajımız ön taraf için. Açacağımız zaman hemen tetik mekanizmamızı boşaltıp çektiğimiz zaman tam dolu bir yatak olacak. Mehmet Bey bir de arkadan göster. Bu şekilde bir dolu yatağımız olacak. Yatak esnasında şunları gizleyebiliyoruz yine aynı böyle. Bunları çekip aralara koyabiliriz. Yatmada engel olmaması için. Yani aracın tam içi dolu bir yatak olarak oldu. Suziki Carry'e göre çok da iyi duruyor. Şimdi bir toplama işlemi yapalım. Şuradan göster Mehmet. Şuradan hemen tetik mekanizmamızı boşaltıp yön verdiğimiz zaman kendisi toplayıp kilitleyecek. Mehmet Bey iyi günlerde kullansın. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı tatiller.